<laughs> Küçük arabalar var. Antika arabalar. Birazcık içini falan yine göstereyim. Fiat. Fiat'ın en küçük arabaları. Tourist Information. Burası müze. Müze, konferans salonu falan hepsi dahil içerisinde. Buradan göstereyim. Şuradan çeksek acaba bir şey olur mu? Buranın ismi Müzeum Tesiniki'ymiş. Tabi giriş ücretli. Girip de orada zaten sizin ilginizi çekecek şeyler olduğunu ben düşünmüyorum. Zaten sanata çok değer veriyorsunuz ya. Gerek yok. Tablolar falan vardır. <laughs> Heykeller vardır. Sizi başka heykeller ilgilendiriyor biliyorum. Onları da artık akşam görebilirsek şansınıza. Kinoteka. Burası da kino tiyatr. Yani sinema salonu olması lazım. Tabii. Acaba o yukarılarda birileri var mı ya? Ofisler falan var gibi bence. Gölgelik bir yer bulacağım. Biraz oturacağım. Çok yoruldum çünkü. Burası da tiyatro salonuymuş. Bakın eski bir yer ama hakikaten aslında bu tiyatro binasına girmek isterdim. Eski zaman tiyatroları nasılmış çok merak etmiyor değilim aslında ama tabii orada ücretli oyun vardır. Yani bizim girmemizin bir anlamı yok. Bayağı bir zaman kaybederiz çünkü. Neyse. Şu C and A dediğimiz marka Alman markası. Ben Almanya'dayken o, o markalardan vardı zaten. Gene buraya da gelmiş. O ne ya? Yunuslar su üflüyor. Değil mi? Biraz çöktüm ama var ya nasıl yorulmuşum biliyor musunuz? Şuradan birkaç bir şey alacağım. İçeceğimiz yok ama Minsk'ten aldığım kruvasan vardı. Ha, bundan birkaç tane atıştırayım ben. Zaten diyetteyiz. Fazla bir şey yememize gerek yok. Çok da baktım birazcık fiyatlara, bayağı bir pahalı. Ha, Minsk'te kıyaslama yaparsak Minsk'te hemen hemen aynı fiyatlar.
Bakalım buna göre. Bizim bir telefon hattı almamız lazım. İnşallah telefon hattı ucuzdur. Pahalıysa alamayacağız. Girip bedava Wi-Fi'si olan yerlere girip kullanmamız lazım interneti. Gel bakayım gel. Bak sana nasip oldu. Gel al. Kuşa bak abi. Herkes nasibini yer. Al. Alın yiyin bakayım. Çikolatalı hem de ha. Kruvasan yiyorsunuz. Bu Belarus kruvasan yiyin. Afiyet olsun. Ha. Serçeye bak lan, kafam kadar. <laughs> Kocaman olmuş. Bak çikolatalıları da götürüyorlar ha. Allah. Götür götür ha. Hı. Afiyet bal şeker olsun. Daha bir de gideceğiz. Oteli bulacağız. Otel var. Otel gerçi buralarda bir yerde olması lazım. Yakında gözüküyor ama. Ulan adama sorduk merkez ne tarafta? üç kilometre dedi. beş kilometredir yürüyorum ben. Gerçi merkez burası herhalde. Vallahi çikolatalı diye enerji lazım bize. İçecek buluruz. Uygun fiyata bir yer bulalım. Ulan alın lan. Paylaşalım alın yiyin hadi. Yarısı size, çikolatalısı bana. Ne yapalım abi? Bakın bu Bağımsızlık Meydanı. Minsk'te de var, hatırlayanlar vardır. Minsk'te ne kadar derli toplu. Burada da bakın. Esanesi okunmuyor. Yani ilgilenmiyorlar. Anladığım kadarıyla da pek önemsemiyorlar. Bakın. Önemsemedikleri her tarafından belli. Bakın taşlar kırık. Bence buraya iki arkadaş gelmek lazım. Ya da üç arkadaş. En aşağı bir on gün kalmak lazım. O kadar büyük ki. Bir de tahminime hafta sonları buralar daha hareketli olur. Gördüğüm kadarıyla da kadın nüfusu fazla burada da. Yabancı da çok gördüm. Siyahi çok var. Herkes birbirine burada da yine saygılı gördüğüm kadarıyla. Hani Polonyalıları pek fazla despot olarak düşünenler var ama öyle değiller. Gayet anlayışlı insanlar. Buraya oturup herhalde kendi yüzüne bakabilirsin temalı bir çalışma olsa gerek. Gezdikçe yeni yerler çıkıyor ya. İnanın nereyi gezeceğimi şaşırdım yani. Buralar hep dolar ya akşam üzeri, biliyor musunuz? Yerlere böyle yıldız isimleri yazmışlar. Bakın tersten şey yapıyorum ama şimdi de çevireyim bari. Bakın Nicolas Cage, Nicole Kidman. Bu kimmiş? Woody Allen. Woody Allen. Bir tane daha göstereceğim. Penelope Cruz. Şuraya da arkadaşlar, şuraya, şuraya da Mavi yolcuyu yazıyoruz beyler. Hadi bakalım. Alkış. Gromada Casino Otel. Bakın. Ben Polonya'da kasinoların meşhur olduğunu bilmiyordum. Kasinolar burada da varmış. Vay arkadaş. Yanlışlıkla bir yere daldım. Bakın abi, daldığım yere bak. Boydan boya böyle dışarıya atılmış sandalyeler, mekanlar var. Şuraları görüyor musunuz? Bakın. Buralar da yine aynı şekilde. Zaten ileriyi ilerlediğimiz zaman göreceksiniz. Hep bar, kafe, restoran. Akşam hesap edin yani. Ne kadar güzel olur buralar. İyi ki de buraya yanlışlıkla dalmışız. Fiyatlarını da göstereyim buradan. Bakın. Ya işte hesap edin. bir zloty, pardon dört buçuk zloty bir dolar yapıyor. Arkada da polisleri gördünüz mü? Her yerdeler abi. Her yerde polis kaynıyor. Kebap King. Her yerdeyiz abi. Neydi lan? Şu otobüsü bayağı denk geldi bana. yüz yirmi sekiz şeye gidiyor. Otogara kadar gidiyor. Artık ezberlemeye başladık. Bakın. Tokyo Sushi. Akşam buralara çıkacağız. Kalabalık halini de göreceğiz inşallah. Desarte. Desarte ne ya? Heh. Galeria. Здравствуйте. Можно меню?
Tak, podać panu menu?
Hmm, спасибо.
Fiyatlarını falan bakayım dedim. Menüde neler var. İspanya mutfağı aşağı yukarı altı dolar beş dolar civarında değişiyor fiyatlar. Fena değil yani. Kahvaltılık şeyleri yiyebilirsiniz burada. Bakın donutlar bile var. Bunlardan şimdi değil de yemekten sonra alalım. Fiyatları iyiymiş ya. Aşağı yukarı bir nokta yirmi kuruş. Dolar bazında tabii ki.
Tak, to, to tak.
Şimdi size bir yer göstereceğim. Duş alma yeri bedava. Sokakta duş alıyorsunuz. Bakın. Böyle bir şey gördünüz mü abi? Bakın. Harbi harbi burası damlamıyor, akıyor yani. Bir şey damlatmıyorlar. Özellikle böyle yapıyorlarmış. Bakın. Şampuan getirseydim girer altında bir güzel yıkanırdım, biliyor musun? İyi olurdu yani. Varşova'nın arka sokakları bakın. Geceleri buralarda büyük ihtimal kriminal olaylar oluyordur bence. Çünkü var yani karışık bir millet. Nereye giriyorsak bir şeyler çıkıyor. Bir tane büfeden şey alacağız. Sim kart alacağız.
Ja.
altı gigabayt on dört gün telefon numarası verecekler. İnşallah yeter. Bakalım. Evet. Şunu aldık. Base limit yazıyor ama altı gigabayt telefon numarası var. Şöyle. İyi, fena değil. Kaç para biliyor musunuz? bir dolar. Yani beş zloty verdik. bir dolar diyelim yani. bir dolar on kuruş. Fena değil. Ucuz değil mi? Kim veriyor abi internet?
Я потом вам наберу, когда будет.
Bunu parçaladık şeyi ben. Bak kartta bu. Ah. Babalar gibi ya. Adamlar aşmışlar olayı ya. Gel şimdi bunu nasıl buna yerleştireceğiz?
Да, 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 да.
İğne yok. İğne arayacağız bir de. Telefoncuda iğne yoktu.
Хорошо.
Telefoncuda iğne yoktu. Sokaktan bulacağız mecburen ya. Ne yapacağız biz böyle ya?